Modern ve kullanışlı tasarımıyla öne çıkan Infinity S modelimiz sayesinde mutfakta daha konforlu ve keyifli çalışma imkanı bulabilirsiniz. İç aydınlatmalı cam dolaplar ile düzeninizi bozmadan aradığınızı kolaylıkla bulabilirsiniz. Mekanizmalı boy dolaplarımız ile eşyalarınızı düzenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Modern tasarımlı akıllı köşe dolap çözümlerimiz ile köşe alanlarınızı şık ve düzenli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu çözümlerimiz sayesinde tencere ve tavalarınızı istediğiniz biçimde düzenleyebilirsiniz. Yer tasarrufu sağlayan sürgülü dolaplarımız ile dar alanlarda bile mükemmel düzen ve erişim kolaylığı sağlayabilirsiniz. Çatal bıçak gözümüz ile çekmecelerinizi dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Raylı süzgeç sistemi ile sebze ve meyvelerinizi kolaylıkla yıkayabilir, her yöne dönebilen armatürlerimiz ile mutfakta çalışmanızı kolaylaştırabilirsiniz.